Gözaltında kaybedilen sevdiklerimiz için hakikat ve adalet arayışımızın 852. haftasındayız. 852. haftamızda 29 yıldır cezasız bırakılan Hasan Gülünay dosyasını kamuoyuyla paylaşacağız. 34 yaşındaki Hasan Gülünay İstanbul'da yaşıyordu. 20 Temmuz 1992 tarihinde Tarabya'daki evinden işine gitmek üzere çıktı ve bir daha geri dönemedi. Tanıklara ve delillere rağmen Hasan Gülünay dosyasında etkili bir soruşturma yürütülmedi. Hasan Gülünay'ın akıbeti karanlıkta bırakıldı, onu kaybedenler cezasızlıkla korundu. Şimdi Gülünay ailesi adına Hasan Gülünay'ın kızı Deniz Gülünay seslenecek.
Ben 1992 yılında gözaltında kaybedilen Hasan Gülünay'ın kızıyım. Babam Hasan Gülünay devrimci fikirlerinden ve vermiş olduğu mücadeleden kaynaklı, devletin hedefi haline getirildiğinden kaynaklı gözaltında kaybedilmiştir. Babamın failleri ve akıbeti için 29 yıldır mücadele veriyoruz. Geçen 29 yıl içerisinde devletin bütün resmi makamlarına başvurmamıza rağmen devletin bize söylemiş olduğu tek cümle Hasan Gülünay'ın gözaltına alınmadığı ve onların da Hasan Gülünay'ı aradığı cevabı oldu. Halbuki babam gözaltındayken babamı gören 5 tane tanığımız vardı. Ayrıca o dönemlerde gözaltında olan bir şahıs da babamın sesini duyduğunu ifade etti. Bunu mahkemede ifade etmemize rağmen tanıklarımız hiçbir şekilde bu zamana kadar dinlenmedi. Etkin bir soruşturma gerçekleştirilmedi. Babamın dosyası 2012 yılında zaman aşımına uğratıldı. Biz zaman aşımını kabul etmediğimizden kaynaklı Anayasa Mahkemesi'ne bir dava açtık. Açtığımız dava sonucunda da Anayasa Mahkemesi'nde bir ilke imza atarak etkin soruşturma yürütülmemiştir kararı verdi. Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararına rağmen dosyamız zaman aşımına uğratılarak kapatıldı. Dosyamızın kapatılması bizim için çok fazla bir önem arz etmiyor. Sadece hukuki olarak önümüzü kesmiş sayılırlar. Bunun dışında hukuki olarak bir şey yapamasak bile biz diğer alanlarda babamı aramaya ve devletten hesap sormaya halen devam ediyoruz. Babamın katillerini yargılamayanlar bugün babamı aradığımız için bizleri yargılıyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu ihlal kararına rağmen babamın failleri cezasız bırakıldı.
Galatasaray Meydanı'nda başlamış olduğumuz 29 yıllık mücadelemiz bugün devletin engellemeleriyle karşı karşı karşıya kaldı. Devletin engellemelerine rağmen Cumartesi Anneleri kayıplarını aramaktan vazgeçmedi ve mücadelemize halen devam ediyoruz. Türkiye'nin gerçeği olan kayıplarımızın akıbeti ve failleri yargılanana kadar adalet ve hakikat mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Son kaybımızı bulana kadar da bu mücadele devam edecektir. 29. Ölümsüzlük yılında babam Hasan Gülünay anısı önünde saygıyla eğiliyor, mücadelesini sahipleniyorum ve selamlıyorum.
İnsan Hakları Hukukçusu Doktor Hülya Dinçer, Anayasa Mahkemesi'nin Gülünay dosyasında verdiği kararı değerlendirecek.
Hasan Gülünay'ın zorla kaybedilmesiyle ilgili yürütülen ceza soruşturması 2012 yılında zaman aşımı dolduğu gerekçesiyle kapatıldı. Zaman aşımına sürüklenen dosya Anayasa Mahkemesi önüne geldiğinde mahkeme etkili bir soruşturma yürütülmediğine, devletin yaşama hakkını bu yönüyle ihlal ettiğine karar verdi. Fakat bu ihlal kararının Hasan Gülünay'ın kimler tarafından hangi koşullarda kaybedildiğine dair hakikatin açığa çıkarılmasına bir katkısı olmadı ne yazık ki. Çünkü Anayasa Mahkemesi zaman aşımı sona erdiği için soruşturmanın yeniden açılmasına gerek olmadığına karar verdi. Ve diğer zorla kaybetme başvurularında da aynı yorumu izledi. Oysa bu başvuruların tamamında Türkiye'de zorla kaybetmelerle ilgili yerleşik yargı politikası doğrultusunda soruşturmalar yıllarca sürüncemede bırakılmış ve dosyalar kasten zaman aşımına sürüklenmişti. Anayasa Mahkemesi'nin zaman aşımını mutlak bir engel olarak kabul eden bu yorumu pek çok açıdan insan hakları normlarına aykırılık taşıyor. Cumartesi annelerinin de ısrarla yinelediği gibi zorla kaybetme suçu doğası gereği devam eden bir suçtur. Bu suç kaybedilen kişinin bedeni bulunmadıkça ve akıbeti açığa çıkarılmadıkça işlenmeye devam eder. Dolayısıyla devletin gerçeği açığa çıkarma ve failleri cezalandırma yükümlülüğü de aynı şekilde devam eder. Zorla kaybetme suçuna uygulanacak zaman aşımı rejimi bu yüzden olağan zaman aşımından farklı olmak zorundadır. Zaman aşımının mutlak biçimde uygulanması, zorla kaybedilen kişilerin ailelerinin ve yakınlarının hakikati öğrenme hakkını, yas tutma hakkını ve etkili bir onarım elde etme hakkını da ihlal eder. Anayasa Mahkemesi'nin zorla kaybetme başvurularında benimsediği yorum, Türkiye'de cezasızlığın temel kaynaklarından olan zaman aşımına sürükleme stratejisini de onaylamak anlamına geliyor ne yazık ki. Oysa bir hukuki müessese olarak zaman aşımının amacı ağır insan hakları ihlallerinin faillerini cezasız bırakmak olamaz, olmamalıdır. Bu yüzden bizler Hasan Gülünay'ın ve gözaltında kaybedilen yüzlerce kişinin akıbeti aydınlatılana kadar hakikat zaman aşımına uğramaz demeye devam edeceğiz.
852. haftamızın basın açıklamasını kayıp yakınlarından Ayşe Gülen Eyi okuyacak.
29 yıldır soruyoruz: Hasan Gülünay nerede? 852 haftadır gözaltında kaybedilen insanlarımızın akıbetlerinin açıklanması ve bu insanlığa karşı işlenmiş suçun cezalandırılması için mücadele ediyoruz. 852 haftadır haykırıyoruz. Gözaltında kaybetmeler söz konusu olduğunda erişilebilir, etkin bir başvuru yolu bulamıyoruz. Yurttaşlar olarak bize yaşatılan ağır hak ihlallerini telafi edebilme imkanına sahip değiliz. Devletin hukuk sistemi içinde bize yer yok. 852. haftamızda tüm bu söylediklerimizi doğrulayan Hasan Gülünay dosyası ile kamuoyunun karşısındayız. 32 yaşındaki 4 çocuk babası Hasan Gülünay İstanbul'da yaşıyordu. 1992 yılının Mayıs ayında Artvin İl Jandarma Alay Komutanlığı'nda işkence ile öldürülen Ali Ekber Atmaca'nın üzerinde İstanbul'da aynı mahallede yaşadığı Hasan Gülünay'a ait ehliyet bulunmuştu. Bu nedenle polis kayıtlarına geçti. Eşine bir süredir polis tarafından takip edildiğini söyleyen Gülünay, 20 Temmuz 1992 günü Tarabya'daki evinden iş yerine gitmek üzere çıktı ve bir daha geri dönmedi. Başvurdukları savcılık ve İstanbul Emniyeti aileye Hasan'ın gözaltında olmadığını, arandığını söyledi. Ancak aile memleketlileri olan bir üst düzey emniyet yetkilisinden Hasan Gülünay sağ, içeride işkence yaraları iyileştikten sonra gözaltına alındığını açıklayacaklar bilgisini aldı ve bu bilgiyi kamuoyuna duyurdu. Ayrıca 17-23 Temmuz tarihleri arasında İstanbul Emniyeti'nde sorguda olan bir kişi, işkence gören bir şahsın "Ben Hasan Gülünay, beni gözaltında kaybetmeye çalışıyorlar" diye bağırdığına tanık olduğunu açıkladı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nce 18 Temmuz 1992 tarihinde başlatılan bir operasyonda gözaltına alınan kişiler, emniyet görevlilerinin Hasan Gülünay'ın da orada bulunduğuna dair beyanları olduğunu söylediler. Dönemin İçişleri Bakanı İsmet Sezgin, Gülünay'ın akıbetine yönelik soru önergesine verdiği cevapta ise Gülünay'ın kayıp değil, polis kayıtlarına göre aranan bir kişi olduğunu belirtti. Aile ve tanıkların beyanlarının güvenlik güçlerini karalamaya yönelik asılsız iddialar olduğunu söyledi. Yıllarca kampanyalar yürüten, tüm resmi mercilere başvuran, İçişleri Bakanı ile görüşen, konuyu TBMM'ye taşıyan aile bir sonuç alamadı. İstanbul Cumhuriyet Savcılığı olayla ilgili delilleri toplamadan, tanıkları dinlemeden ve etkili bir soruşturma yürütmeden 20 yıllık zaman aşımı süresinin dolduğu gerekçesiyle 31 Ekim 2012 tarihinde kovuşturmaya yer olmadığı kararını verdi. Karara yapılan itiraz, dosyanın insanlığa karşı suç kapsamında değerlendirilemeyeceği gerekçesiyle Bakırköy 7. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından reddedildi. Bunun üzerine 8 Nisan 2013 tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne başvuruldu. İnsan Hakları Örgütleri AYM'ye Hasan Gülünay dosyası ile ilgili zorla kaybetme suçunun insanlığa karşı suç olarak tanınması ve zaman aşımına tabi olmaması yönünde görüş sundular.
Anayasa Mahkemesi 21 Nisan 2016'da yaşam hakkı kapsamında etkili soruşturma yürütme yükümlülüğünün ihlal edildiğine hükmetti. Ancak ihlalin sonuçlarının ortadan kaldırılması için dosyanın yeniden soruşturma yapılmak üzere ilgili Cumhuriyet Savcılığına gönderilmesine zaman aşımı nedeniyle yer olmadığına karar verdi. AYM verdiği kararla zorla kaybetmelerle ilgili inisiyatif alarak etkili bir çözüm sunamayacağını itiraf etmiş oldu. İç hukuktan sonuç alamayan aile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Gözaltında kaybedilişinin 29. yılında bir kez daha hatırlatıyoruz. Kamu otoriteleri Hasan Gülünay'ın akıbetini ve sorumluları ortaya çıkarmak için etkili bir soruşturma yürütmedi. Gülünay'ı emniyette sorguda gördüğünü söyleyen tanıklar dinlenmeden, yalnızca güvenlik güçleri tarafından verilen bilgiler esas alınarak kapatılan soruşturmalar etkin ve tarafsız yürütülmedi. Yargı makamları insanlığa karşı işlenmiş bir suçta zaman aşımı kurallarının uygulanmasını hukuka aykırı bulmadı. Devlet Gülünay dosyası üzerinden kayıp yakınlarına bir kez daha sizin için adalet yok mesajı verdi. Kaç yıl geçerse geçsin Hasan Gülünay için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 153 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Covid-19 salgını nedeniyle açıklamalarımızı bir süre daha sosyal medya üzerinden kamuoyuna ulaştırmaya devam edeceğiz. Sizleri de açıklamalarımızı ve taleplerimizi sosyal medya üzerinden yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.